Merhaba herkese, kamu işçileri ve memurlar için bir e-dilekçe hazırladım ve desteklerinizi bekliyorum. Sıkılmadınız mı? Çok uzun saat çalışmakta, özellikle kamu işçileri beş saat daha çok çalışıyor, memurlar kırk saat, kamu işçiler kırk beş saat. Hayat kısa, yaşamak lazım ve kırk saat çok fazla, otuz beş ya da otuz saat olmalı. Öğretmenler bizden daha az çalışıyor ve daha çok maaş alıyor, günümüz işte geçiyor bunun için. Google, Türkiye Büyük Millet Meclisi yaz ya da kısaca T B M M e-dilekçe yaz, katılımı açılan dilekçeye tıkla ve orada arama yerine Benan yaz ve sen de destek ol. Yeşil pasaport sorunu, sonra engelli haftası sorunu ve sendika sorunu daha fazlası için T B M M E dilekçe katılıma açılan dilekçelerden arama yerine Benan yaz, oku dilekçeyi, bir destek. Siz olun, hak aramazsan.